Herkes hançeresini sonuna kadar zorlasın. Öyle bir ses çıkması lazım ki buradan Beşiktaş'a, Kadıköy'e, bütün Türkiye'ye selam gönderir gibi bunu gönderin. 1, 2, 3.
Tamam arkadaşlar.
Ne oluyor be?
Tamam arkadaşlar.
Ay ne oluyor be? Manyak.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Paranız yok da mutlu olmak için ne yaparsın? Abi acelem var bak.
Sinan sen hariç, Apo hariç, Ertem ve Rasim dünyada yokken ben mala vururdum.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Analarının sütünden en büyük sütü, memelerinden en büyük sütü.
Trafiğin seyrini atlar belirliyor.
O atlardan birinin mağduru oldu.
Burası Sarıyer Çayırbaşı.
Birbirimize takacağız da bizde üçüncü kişi var. Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler içinde haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Bir başkası kalktı dedi ki eğer son peygamber Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Başkanlık sistemi hakkında düşüncelerin peki nedir?
Nasıl?
Başkanlık hakkında düşüncelerin.
Başkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at. Süleyman Demirel de yemin ederim 70 milyon kişi vuracak.
Ay akşamdan aşka gel, yaylalar yaylalar, Urfa'yı dolaş da gel, dılo dılo yaylalar, Vakti Urfa hoş değil, yaylalar. Afrin'i dolaş da gel, dılo dılo yaylalar, Afrin'i dolaş da gel. Kıyamete. Muhsine.